Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthür. Hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn. Leteravunnel cehîm. Thumme leteravunneha aynel yakîn. Thumme letus'elunne yevmeizin anin naim. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın bize gönderdiği mektuplardan bir tanesini daha açıyoruz. Bu sefer içerikte Cenab-ı Hakk'ın hayatımızı önemli ölçüde etkileyen, sevk idare eden çok önemli bir uyarının olduğunu görüyoruz. İnsan hayata dair umutlar taşır, beklentileri vardır, iddiaları vardır, arzuları vardır. Bazen çok olsun ister, şöhret ister, yetki makam ister, servet ister, sıhhat afiyet ister, konfor ister. Bu istekleri eğer hırsa bürünmüş bir şekilde ise bu hırs onu geleceğinde kendisini bekleyen çok önemli, çarpıcı bir hakikate karşı gafil kılar. Ölüm, diriliş, hesap, cennet, cehennem. Bundan gafil olan insan hak ihlallerine başlar. Doğal ilişkileri kesmeye başlar. Ana tanımaz, baba tanımaz, amca dayı tanımaz, kolu komşu tanımaz, eş dost tanımaz. Onun için her şey o arzu ettiği şeylere ulaşmaya odaklıdır. Yararsa alır, değilse reddeder. Bağlantısına bakmadan. Bu bir dünya görüşüdür. Bu bir hayat modelidir. Bu bir hayat modelidir. Bu modeli yaşayanların saiki, onları yönlendiren, yöneten nedir? Cenab-ı Hakk'ı dinleyelim. Bakın ne diyor? اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَضَلَّهُ عَلَى عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةً. Görün bir adamı, görmeniz gerekir. Bu çok önemlidir. Şu insanı tanımanız lazım. Çünkü o aynadaki bazen sizin yansımanızdır.
Çoğu zaman kendinizi göreceksiniz bu adamın şahsında. Kimdir o adam? Bir şeyi yaparken benim arzum bunu istedi, aklım bunu istedi, tecrübem bunu istedi, ben bunu arzu ettimden hareketle yapanı görün, bunu masaya yatırın. Çünkü böyle bir insan kendisini, arzularını, heveslerini, isteklerini, tecrübelerini Allah'ın yerine koymuş olur. Sevki idare evrende her varlık için Allah iken, hayır ben kendimi kendim idare ederim ve ben kendi hedeflerime kendim bildiğim yolla giderim diyen hevasına tapan insanı bir görün, alın bunu masaya yatırın ve inceleyin. Çünkü Allah böyle bir insana sapkınlığın yolunu açmıştır. Gözüne perdeler inmiştir, kulakları tıkanmıştır. Onun gözleri görmez, kulakları duymaz, kalpleri perdelidir. Hakikati kavramaz. Bu bir hayat modelidir işte. Bu modelin kurbanı insan, Cenab-ı Allah'a alternatif kendini görmüştür. Ve ne derler hayata dair? وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا. Hayat dediğin şey ötesi yok, burasıdır. Burada yaşar, burada ölürüz. Bizi öldüren zamanın kendisidir. Yani çok yaşamaktan mütevellit, bedenin doğal yapısı, hücreler tazelenmeyince ölüm gerçekleşir. Ölüm dışımızdan bir varlığın komutuyla değil, bir doğa gereğidir. Bir tabiat gereğidir. Hayat burada yaşanır. Cezası da ödülü de buradadır. Onun için ne kadar faydalanırsam, biriktirirsem, çoğaltırsam buraya dair ben iyi yaşamış olurum. Değilse mahrum kalırım. Çünkü ölümle her şey bitecektir diye inanır. Öyle derler devamında diyor Cenab-ı Allah. Bu bir hayat tarzı. Diğer tarafta ne vardır? Diğer tarafta hayatın sahibiyle hayatı yaşamaya inanan, onun öğretileriyle, onun indirdiği kitap ölçüleriyle, onun gönderdiği peygamberler modelleriyle hayatı yaşayan, artlarına düşüp ölçülerine uyup o sınırlar dairesinde yaşamayı kabul eden bir dünya görüşü, bir model vardır ki onun hayata bakışı nedir? Bakın ayet-i kerime. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ.
اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالْضَرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُحْسِنُونَ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Allahu Ekber. İşte bir dünya hayatının yaşam modeli. Bir tarafını anlattık. Diğer tarafında ise çaba, gayret, bütün uğraşı neyedir? Ya Rabbim kendisine karşı, Rabbim topluma karşı, Rabbim bağlantılı olduğum insanların hukukuna karşı hangi tür yanlışları yaptıysam onlardan beni nasıl arındırır diye yollar arar. Çabası, uğraşısı kendi ağırlıklarından kurtulmaya yöneliktir. Günah ağırlığından, isyan ağırlığından, şer ağırlıklarından kurtulmaya yöneliktir bütün bir çabası. Her bir el attığı işi acaba affıma bu vesile olur mu diye o düşünceyle el atar. El atamadığı işi nelere el atayım diyerek Allah'a danışır, istiğfarın, affın yollarını öğrenir ve o yollara koyulur. Yarışı adamın bundan dolayıdır. Ve bir de cennet için yarışır diyor. Cennet için yarışır. Hayatı cennet için yaşar. Yaşam bu hayata yönelik, bunlarla sınırlı değildir der. Aslında gerçek yaşam ahiret hayatıdır. Lehiyel hayvan, gerçekten yaşam diyor Allah, ahiret hayatıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yaşayacaksanız Allah'ın sizi kendisi için yarattığı ahiret için yaşayın. Cennet için yaşayın. Cennete götürücü işlere uğraşın. Cehdiniz, gayretiniz o yönde olsun. Böyle insanlar günah işledikleri ya da bir zulme girdikleri zaman ne derler? Hemen Allah'ı hatırlarlar. Yolun asıl kılavuzunu Allah'ım derler. Ne olur bizi affeyle. Bunu telafi imkanı, şansı ver bizlere. Azim ver, kararlılık ver ki bu şerden, günahtan kurtulalım derler. Bu da bir hayat tarzıdır değerli kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu hayat tarzına dair çok veciz bize yaptığı bir nasihat var. Bir gün yanındayken bizler şöyle omuzumuzdan yakalayacak bir el teması, bir fiziki temas. Bu beden konuşmasıdır ki yapılacak dil konuşmasını etkin kılar. Şöyle bir fiziki temas yapar. Gel der Abdullah. O gün Abdullah benim. Sensin. Herhangi birimizdir. Allah Resulüne iman eden, kılavuzluğunu kabul eden herhangi birimiz yanındayken omuzumuzdan tutup çekecektir ve diyecektir: şöyle bir hayat modeliyle yaşa. Kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebili. Dünyada ne gibi yaşayacaksın biliyor musun?
Gelip konan bir yolcu gibi ya da hiç tanımayan bir yabancı gibi. Yabancı psikolojisiyle burayı yaşa. Yani buraya yabancısın sen. Asıl ehil olduğun yer orasıdır. Çünkü oradan çıkarıldın. Senin bedenini ve ruhunu ben oraya uygun uyarladım. Senin yerin orası. Buraya yabancısın. O halde yabancı olarak yaşa. Nasıl yaşanır yabancı olarak? İlişkin nasıl olacak dünya ve içindekilerle? Bir yolcu ilişkisi gibi. Bir yolcu adam, şurada bir ev yaptırayım, şurada da bir köşk yaptırayım, şurada da bir yazlık olsun, arabaların modelleri bir bir 3'ten 5'e kadar farklı farklı olsun.